Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video çekiyoruz. Gördüğünüz yılbaşı ağacını süsleyeceğiz. Yanımda da teyzem var.
Merhaba.
Gördüğünüz şu süslerle ağacımızı süsleyeceğiz. Şu anda hiç süs yok. Birazcık zaman alacak. Hadi hemen vakit kaybetmeden başlayalım. İlk başta ne yapalım? Hediyeleri mi koyalım?
Evet, olur.
Ben üstten başlıyorum.
Tamam.
Durmuyor.
İstersen ben de ışığı açayım.
Kozalaklara doğan şunlar.
Şu tarafta.
Şöyle.
Şöyle. Hı.
Işıkları nasıl koyacağız?
Şimdi en son bunları yapalım. İlk önce hediyeleri.
Bim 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 bim.
<laughs>
Bunu nasıl geçirelim?
Onu da en son geçirelim bence. Ne dersin?
Şekle göre.
Evet, o süsleri
Bunlar ne? <laughs> Şimdi şöyle en tepeye olur mu şimdi?
al biraz.
<laughs> Oldu.
<laughs> Evet, devam edelim.
Yani çok iyi olmaz yani.
Şu kırmızı toplar var.
Bu topu ben koydum.
Direkt as. Şöyle. Böyle düşer.
Ha, bunda asmak için yer varmış.
Evet, şunu da as. Ha, gördün <laughs> Fark etmedim ben de.
<laughs>
Evet, böyle asmak için yerlerimiz var. Evet, bugün yılın son günü. Nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlı. Evet, yeni yıldan beklentilerimiz.
Bunlar yeni hediyelerimiz. İçinde ne var acaba? Bunları ne yapalım? Bunları asalım mı? Alta mı koyalım?
Yok, asalım.
Ha, yılbaşı ağacının altında hediyeler olur ya ondan.
Gerçek hediye olması lazım ama. Onları asalım. Ağacımız güzel dursun.
Bunlar nerede?
Evet.
Oy! Noel babuş düştü.
<laughs> Babuş, al bakalım. Noel Baba bu yıl tatildeymiş. Korona olduğu için evden çıkamamış. <laughs> Ne diyorsun bu duruma Yiğit? <laughs> Evet.
Ben şu hediyeleri asamadım.
Ay, bu Noel Baba düşüyor. Bir daha düştü.
Noel Baba'yı ağacın altına şöyle dayayalım.
Aa, Noel Baba.
<laughs>
Noel Bizi biraz
Noel Baba'nın ipi koptu.
İpini çektik Noel Baba dedik. Koronavirüs dedik. 65 yaş üstü dedik ve düştü. Evet, neyse, hayırlısı olsun.
Yılbaşı çanları çalıyor. Şunu da şöyle en tepeye koyalım. Güzel olur.
Onu da asabilirsin istersen.
Ama aynen asayım bence. Ben hiç altı yapmıyorum.
Evet, altıda yapalım tabii ki.
Arkadaşlar ağacın kendi süsleri de var. Bu ne?
Aa, Noel Baba yine düştü.
<laughs>
<laughs> Ben diyorum gökten ne düşüyor? Yeni yıl hediyesi mi acaba dedim.
Bu ne?
O da yılbaşı süsü. O da böyle çok yaygın olarak. Aman tanrım.
<laughs>
Biraz hediyelerin açılası gelmiş. Bağlayalım bunları. En son takalım.
Hediyeleri bizden gizli gizli açmışlar.
Evet, ipler kopuyordu, kopuyordu.
<laughs>
Evet. Takamadık.
Teyze, teyze.
Evet. Evet, çok yakıştım. Bence de. Dans etmeliyiz. Yeni yıl, yeni hedefler, yeni umutlar yaşasın.
O kalp yaptım.
Kalp. Oo, ben de seni çok seviyorum. <laughs> Bana sevgili mi söylemek istedin? Ha?
<laughs>
Minnoş. Evet.
Reis tepede.
Bakalım. Noel Baba.
Uçuyor.
Onu yana koyalım. En son artık koyalım.
Şu da oldu aslında.
Evet, tamam mıyız? Şu an video çekiyoruz. Fatih Bey, şu an bir şey yaparsanız.
Ne yapayım?
Çık çık. Evet. Mutlu yıllar Fatih'ciğim. Görüşürüz.
Arkadaşlar biz devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi süsler bitti. Şimdi en zor kısmına geldik.
Evet, şunu.
Ben buraları birazcık keseceğim çünkü çok uzun sürer. Arkadaşlar ışıklandırmaya başladık. Gördüğünüz gibi süsleri taktık. Yavaş yavaş ışıklandırıyoruz. Sonra prize taktığımızda nasıl bir görüntü olacağını hep birlikte göreceğiz. Hadi devam edelim.
Evet, bir yardım. Hı.
Üstüme geldi.
Ay, yılbaşı ağacımız. Dur şunu kurtar, şunu kurtar.
<laughs> Düşüyordu.
<laughs>
Hepinize yetişmeyecek böyle.
Aynen. Ha, tamam. Yetişir.
Çekeriz böyle.
Dur dur yetişir bırak. Yetişmiyor mu? Tut bakalım.
Buradan mı bağlayacağım?
Tut bakalım. Ha, düştü.
Oo.
Evet, ışıklarımız yandı.
Cıvıl cıvılız.
Evet, Noel babamızı da şöyle koyalım. Ay, bunun da.
<laughs> Noel Baba 2021'e girmek için çok heyecanlı.
<laughs>
Kıpır kıpır.
Evet, hiç yerinde duramıyor. Evet, yılbaşı ağacımız hazır.
Kaldı bıcırık.
Evet. Videomuzu beğendiyseniz Yiğit Gök'ün kanalına abone olmayı unutmayın.
Like atın.
Mutlu yıllar. Hoşçakalın.
Bay bay. Yılbaşı ağacımızı da süsledik gördüğünüz gibi. Bugün bir videonun daha sonuna geldik. Her yer ışıl ışıl. Yılbaşına az kaldı. Görüşürüz. Bay bay.